Evet arkadaşlar. evet arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi nereye geldik? Kazaklı. Kızaklı Kazaklı. Kartal Tepe'de kıza bineceğiz. Kıza bineceğiz. bineceğiz. Arkadaşlar daha kızağına biniyoruz. Haydi gidiyoruz. Evet, şöyle yukarı çıkartacak. Bakayım bir. Beni. Şöyle. Yeti, Yeti. Korkmak yok. En öne seni oturttuk. Vallahi ben geçersek mi? De... Öyle şey değil ama sen her ne korkarsın. Gidiyoruz Metin Ali. Den, den, den. Hadi bakalım. Metin'i var ya öyle bu korktukça böyle düşüyormuş gibi yap. Metin korkmuyor ki. Metin korkuyor musun? Anne gondola binelim. Oo gondol tamam. Anne, Anne lütfen. Adam, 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 şey, Anne. Şimdi, gongon muydu bunun gondol, ismi? Gondol. Tamam tamam. <laughs> Anne gondola binelim sen. <gülüyor> Yavrusun. <gülüyor> Babası. Vardı ne? Hadi bakalım. İnşallah Metin korkar da bir daha bunlar. Ne yazıyor? Hı -hı. Tamam, Hı -hı. hadi siz gidiyorsunuz. Hı -hı. E, Metin Ali. Geçelim mi? için. <laughs> yok yok. Susu var. Hop tut sen. Yok etmişler abi. Evet baksana. Hop tut tut masanın diye. içinde mi kaldı? Ols <laughs> bak al paranı. illa öcektik. <laughs> almıyor işte. Hancım almıyor almıyor. <laughs> oğlum. Almıyor, çalışmıyor demek. Öbürüne de Öbür bak. Atınız, bak. Öbür hangisi mi çalışmıyor? bak bozuk demek ki. Bak para atınız. Diyor para atınız. Mesela diyor para ne atınız. Atıyorsun? Para atınız. Para. Atın. Al, al, para, atın. al para. Al sana para. Al sana para. Al sana. Al sana da para. <laughs> Anneciğim istiyor. Para atınız. Para para atınız. Para para atınız. E, para istiyor. Para istiyorsun. <laughs> Açık, aç kaç para şurada. <laughs> Ali istemiyor istemiyor. Para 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 para